Sesi güzeli bilir misin?
Hayır.
Senin en güzelleri kahverengi gözleri.
Kar. Ben dökeyim mi?
Vallahi Onu dökerim.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Nasıl da çirkefleşti. Gözü gitti gözü.
Oldu mu sence? Ben yapacağım, ben yapacağım. Oldu mu sence? En çok ben.
Dökeyim mi baba?
Ya Nahit ya. Ama bizim çok ihtiyacımız var şu an.
Bir, iki, üç.
Bakabilir miyim? Merak ettim, merak ettim.
Daha bitmedi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tubik Doğu.
Ben Ecren.
Ben Nahit.
Ben Elçin.
Evet, biz bugün ne yapıyoruz?
Kum boyama.
Kızlarla birlikte kum boyama etkinliği yapıyoruz. Elimizde iki adet kum boyama var. Bir tanesi böyle göstereyim. Elsa. Bir diğeri böyle gösterelim.
Bravo, unicorn.
Unicorn. Evet.
Hadi bakalım.
Harika. Ee, şimdi
Açalım.
Açabilirsiniz.
Nahit'ciğim senin görevin bugün çok önemli.
Teknik direktörlük yapıyorum.
<laughs> Evet. Sen kızları koordine ediyorsun. Ee, bu boyalarımızı orada...
Kumlarımızın karışmamasına özen göstereceğiz.
Evet, şimdi buradan kullanacağız ama böyle yırtılan olursa, kalan olursa bunların içine koyabiliriz.
Tamam.
Bu yapışkanlarımızı da kürdan yardımıyla kaldırabilirsiniz.
Kaldıracağız.
Çıkaramıyorum ben.
Evet, e, isterseniz bu görseldeki gibi boyama yapabilirsiniz.
Evet. Şurada hemen.
İsterseniz de yani kendi zevkinize göre de boyama bence yapabilirsiniz.
Bence.
Biz elimizden geldiğince buradaki renklere uyaraktan güzel bir boyama.
Ona uyduralım. Bakalım en güzel kim uyduracak?
Evet.
O, oylama yapalım o zaman. Kim kazanacak onu belirleyelim, olur mu?
Ecren mi güzel yapacak?
Evet, yoksa Elçin mi?
Elçin mi güzel yapacak?
Bakacağız.
Evet. Ecren çıkarmış bile. Soymuş. Ufaktan.
Tamam. Hadi bakalım Ecren.
Şimdi bakalım
Evet, bakalım şimdi.
Ben de.
nereden başlamak istiyorsun?
Ben burada.
Saçlarından başlayayım dedim. Ya da gözlerinden mi başlasak?
Aa baba ayağım.
Aa, pıt pıt.
Hop.
Şöyle mesela saçlarımızdan.
Aa nasıl yaptın baba?
Gördün ya kızım, kaldırdı böyle.
Bak şöyle.
Hop. Tırnağına da çekebilirsin Nahit'ciğim.
Bunlar yapışıyor.
Bir noktadan
Evet.
Skater gibi.
sonra.
Bak şu ince yerleri kaldırma, o ince yerler siyah olacak.
Evet. ince yerler siyah olacak.
Evet. Bak burada kontür var ya, bu şekilde.
Tamam ben yapacağım.
Elçin.
Ben çıkarıyorum.
Anladım, anladım. Elçin kalpten başlıyor. <laughs> Siyahla başlayacak o zaman.
Kalp o zaman siyah alan. Tamam.
Kenarı çünkü şöyle siyah.
Ben buradan Oo.
Ortası kırmızı.
Çok güzel.
Yok. Kırmızıyı açmadık ama sen.
Ecren onları kaldırma. Hayır. Şimdi sadece saçını boyayacaksın.
Siyah.
Saçı sarı.
Hayır bak
Bak bu
Sarı boyan nerede?
bu.
etrafı siyah ya.
Benim sarı boyam burada.
Al sarını. Çıkar bakalım.
Şimdi hepsini
Ya yüzlerine gelirse çok korkuyorum.
bekle.
Anneciğim gözlerini kaldırmadık. Gelse bile bir şey olmaz yani.
Ha anladım.
Makas makası verebilir misin?
Tabii ki verebilirim.
Elçin. Bekle.
Ne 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 ne. Ay! Bir saniye.
Kalbimi yaptım.
Bir... <laughs> Yanlışlıkla kalbini yaptın.
Yanlış yaptın.
Ama o kenarları siyah, ortası kırmızı olacaktı. Evet, ilk eksini alıyorsun Elçincim bu şekilde.
Evet.
Sen istersen buraya boşalt hayatım. Orayı da alabilirsin.
Böyle de oluyor. Ben çıkarttım sarımı.
Evet, bakalım Ecren başlıyor. Hadi bakalım Ecren, birlikte yapalım.
Ben de makasımı alayım. Annişkoma çok güveniyorum. Bir sanat eseri.
Evet, ben de sana ben de sana <laughs> güveniyorum. Hadi bakalım. Böyle üstüne serp anneciğim boyalarını. Böyle çok kalın serptin Ecren. Böyle bak.
Onları ben yaparım ya.
Böyle elini yayabilirsin.
Evet.
Evet.
Çok güzel.
Şöyle ince ben bir şey, bir şey alabilir miyim şöyle?
Tamam.
Ben de sana yardım edeyim. Sen sür elinle. Ben şöyle.
Ay yüzüne geldi.
Gelsin anneciğim, yüzündeki yapışkan.
Şöyle kumlarımızı toplayalım.
Ha, yapışkan daha
Elçin.
Evet, daha kaldırmadığımız için
olmadı değil mi?
Onu koy kenara.
hiçbir problem yok. Şöyle yoğun olsun saçları.
Kopya çekip yani.
Elsa'nın en önemli özelliği ne?
Beyaz da var burada.
Sarı saçlı olması değil mi?
Evet.
Gel bari onu kırmızı yaptık.
O yüzden
Doğuştan böyleymiş.
Hiç değilse, hiç değilse kırmızımızı tam boyayalım.
evet, doğuştan sarışınmış.
Ne güzel. Keşke ben de olsaydım.
Bak şu ucunu kaldırmamışsın saçının.
Aa.
Şimdi yedir her yere parmağınla.
Kaldır orayı da. Hazır sarı elimizdeyken.
Tamam.
Kaldır.
Neresi saçıydı?
Evet.
Ay elime değdi.
Şunu şöyle koyalım. Değil mi? Bir şey olmaz. Ben de yardım ediyorum arkadaşlar Eco'ya.
Biz de yanlış olan kalbimizi
Düzeltiyor musunuz?
düzeltmeye çalışıyoruz.
Evet, Ecren de saçın ucunu açmaya çalışıyor.
Ne?
Kenarını açtın anneciğim. İçini açacaktın.
Ha.
Evet, içini açacaksın.
Şimdi kalbin içini çıkar Elçin. Kalbin, kalbin içini çıkar.
Bakayım kalbine Elçin.
Arkadaşlar burada mı?
Evet.
Wednesday kalbi mi olacak şimdi bizimki?
Kalbine çek.
Wednesday siyah mıydı?
Öyle mi? Siyah mı yapacaksınız? Tamam, olsun.
Ha önce çıkarılmıyor ha.
Evet. Siyah bir kalp yapacakmış Elçin.
Tırnağınla çıkar bakalım.
Öyle karar vermiş. Ama siyah çok lazım ve bir tane var ya. Çok az. He, burada da varmış. Tamam.
Arkadaşlar benim
Kullanabilirsiniz.
Yırtarak açmıyoruz. Şöyle köşesinden.
Wik.
Arkadaşlar bana biraz daha lazım.
Ne lazım?
Bu.
Hayır, bu yeter. Buraya sür, sür böyle. Dök ucuna da.
Lacivert mi? Tamam.
Al. Sen
Evet.
Tamam.
kendini azıcık ufak ufak dökmeye çalış.
Yeterli bence.
Yavaş. Hepsini değil.
Onu getir buraya koyalım.
Hepsini değil. Hepsini değil.
Evet, bakın Ecren şimdi ne yapacak? Şimdi yavaş. Dur bakalım. Şu kenarlarını temizleyelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sonra bizimkine bakın. Onu yapalım.
Ecren şöyle yap. Getir bebeğim.
Çok güzel.
Evet. Buraya göster.
Süper. Dur. Bekle.
Çok iyi oldu Ecren.
Bekle.
Harika ve parlıyor arkadaşlar. İnanılmaz güzel.
Annemle şıp diye yap, yapıverdik.
Biz hemen yapıverdik. Siz bir kalbi daha yapamadınız.
Aferin.
Aferin size.
Hayır, elini sürme. Elini neden sürdün?
Bakayım nasıl oldu. Aa, çok güzel oldu Elçin. Siz ne yapıyorsunuz?
Bizi de söktüm.
Kalbi.
Siz hep kalpten gidiyorsunuz.
Evet.
Ben böyle...
Bunu da çıkar Elçin.
Arkadaşlar bir tane çıkartalım.
Ee, şunu da çıkaralım. Sarıyla olan işlerimizi bitirelim.
Artık bir boyamaya mı geçsiniz?
İşte yapacağız şimdi. Elçin. Söktüğümüz yerlerin üstüne dök bakalım.
Elçincim.
Ben söktüm bile.
Hepsini aynı yere.
Elçin.
Buraya da dök.
<laughs> Böyle gezdire gezdire dök. Gezdir biraz. Evet, elinle de böyle şey yapabilirsin bak böyle. Böyle dağıtabilirsin.
Elçin. Bak şöyle tuz atar gibi.
Böyle.
Bak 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 bak.
Ben çıkardım arkadaşlar.
Tuz atar gibi güzel bir teknik.
Şimdi ma e, gözleri maviydi değil mi o
Evet.
Evet.
Şöyle iyice iyice
Elsa'nın?
Gözlerini mi yapacaksın?
bak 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 böyle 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 böyle.
Evet. Anneciğim.
Elçin.
Ee, evet ben normalde gözleri mavi
Elçin böyle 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 böyle.
Mavi.
aslında.
Aa, evet, oraya mavi yapacaksın. Kes bakalım. Maviyi de çıkaralım. Çok az yap anneciğim. Çok olmasın çünkü çok minik olduğu için.
Baba bitti. Çok minik.
Evet, çok az.
Ben bunu nasıl yapacağım?
Çok az yap.
Yeterli bence, yeterli.
Anam.
Bence yeterli.
Tamam, şuraya da yapayım.
Şöyle iyice yedir.
Evet.
Tamam.
Şöyle yedir.
Böyle elinle böyle biraz hafif şey yap ki güzel olsun.
Yedir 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 yedir.
Şimdi ben yapıyorum.
Dur bekle bekle. Ne yapıyorsunuz?
Saçlarını yaptık unicornumuzun.
Aa, çok güzel oldu.
Evet.
Harikasınız. Ama sarıyla siyah karıştırdınız bakın orada.
Evet.
Olmaz öyle.
Elçin ilk
Olmaz öyle Elçincim.
Şimdi ben yapayım.
Bozuşuruz. Evet, şimdi Ecren yapıyor.
kaza yapmıştık ilk. Sarıyla işimiz şu an için bitti
Oo,
Bakayım.
zaten.
çok güzel.
Ortasında siyah yapacaksın. Siyahı en son kullanacağız zaten.
Şimdi Elçin bakalım ne yapalım?
Biraz beklememiz gerekiyor.
Şu kırmızı kalpleri yapalım.
Diğer tarafları beyaz zaten.
Arkadaşlar bunlar çıkıyor mu?
Sarı kırmızı oldun yine
Ne?
Bunlar çıkıyor.
Galatasaraylı.
Üstüne biraz daha yaparız. Yap
Neyse şuradan alayım
Şunu da al.
biraz daha.
ben. Ya anne.
Bir tane.
<laughs>
Al bakalım kırmızı boya üstüne yavaşça dök.
Elçin ya burnunu nasıl sildi gördün mü? Tişörtüne sürdü.
Tuz atar gibi.
Galatasaraylı mı yapıyor?
Evet, orada da öyle Galatasaraylı. Her yerde karşıma bunların üstüne.
Gerçekten mi? Elçin. Seni gidi seni. Seni gidi seni. Harika görünüyor.
Arkadaşlar benim
Tamam, devam et anneciğim sen.
Dur.
Şimdi ben nereden ortayı mı yaptım?
Ee, şuna da getir.
Kaşları yapayım.
Bak kıyafetini yap bence.
Buraya da.
Ben ka Aa, ama ben tekrar mı mavi yapsam?
Tamam. Şimdi parmağınla yedir.
Ben mavi yapacağım. İnanıyorum kendime. Mavi. Dökelim.
Evet.
Oldu mu? Döküyor muyuz? Döktük. Buraya çevirelim bakalım. Mük. Mük.
Evet.
Mük oldu.
Şimdi mavi.
Arkadaş
Her yeri kum yaptın Elçin. Kızdırdın beni sanki. Parmağımıza yedir şöyle.
Arkadaşlar.
Neyi yapıyorsunuz şu an?
Şu an kanat
Kuyruğunu mu?
Kanatı.
kanat.
Kanatlarını mı yapıyorsunuz?
Kanatlarını beyaz bırakmışlar. Eksik mi yapmış fabrika acaba?
Kuyruğu o beyaz olan.
Fabrika ya.
Evet.
Kuyruğu, kuyruğunu da boyayacağım ama.
Biz yine boyayalım bence ya kuyruğunu.
Değil mi?
Ama en yakın olanınkini birinci seçecektik değil mi?
İyice yedirelim. Evet.
Evet.
Şimdi şöyle dökelim. Yavaşça.
Evet bakayım.
Cidden de fabrika cidden şey yapmış.
Ay Elçin ya.
Karışık.
Harika. Böyle sizinki hem Fenerbahçeli hem Galatasaraylı olmuş Nahit.
Evet, biz işte böyle bir dostluk kazanır her zaman biz.
Değil mi? Kesinlikle bence. <laughs>
De- demokratik bir aileyiz.
Çok.
<laughs>
Hadi bakalım. Ecren sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ben bunu çözemiyorum cidden. Ha şunu mu çözeceğiz galiba?
Evet, onlar da elbise kıyafeti.
Evet. Şimdi.
Çıkartabilirsin. Ecren şu an çıkarma işlemini gerçekleştiriyor.
Aa, buralarını da yapalım baba.
Nerelerine?
Ve kıyafetini buradaki gibi pembe
Buralarını yapalım.
Pembeli ayaklarını mı?
yapacağız Ecren. Pembemiz çok zaten bak. Burada iki tane bir pembe gider herhalde.
Yani. Oy, çok güzel. Benimkisi bitti vallahi çıkarmaları.
Çıkardın mı bakayım? Bakayım.
Ya yapıştı ya.
Hayır, bitmemiş bak.
Tamam.
Burası.
Ha doğru.
Bunu da.
Orası da eteği.
Bunu da.
Şurası değil ama o çıkardığın evet eteği.
Bunu da.
Bakayım.
Bunu çıkarttık mı?
Onu çıkartmıyorsun. Ha, aynen orayı çıkarmıyorsun.
Evet.
Tamam, bu kadar. Hadi bakalım pembe kıyafetini boyamaya geçebiliriz Ecren'in.
Bence de. Yes.
Pembemiz bayağı var sanırım. Evet.
Evet.
Üç tane pembe lazım mı bize cidden? Neyse makas nerede
Evet.
Makas nerede?
arkadaş?
Makas al bakalım.
Evet, kesiyoruz.
Elçin senin neden burnun akmaya başladı? Terledi herhalde.
Akşamları benim de öyle olur normal.
Normal mi diyorsun?
Normal mi olur?
Hadi bakalım, kıyafeti boyamaya
Evet.
Ay.
Biz de üniformumuzun gövdesini boyuyoruz.
başladık. Tuz serpiyor gibi yap Elçin. Ecren. Bakayım size de bakayım.
Al sen de biraz yap.
Evet. Elçin de yapıyor şu an.
E, hepsini aynı yere değil. Hep...
Yüzü de mi öyle? He evet. <laughs> Doktor bu ne? <laughs> Bence güzel yapıyor Nahit. Evet. Harika gidiyorsunuz.
Hadi parmağımızı şöyle.
Ecren. Ecren çok yoğun yapıyorsun. Ecren çok yoğun çalışıyor biliyor musun? O yüzden renkler böyle çok canlı duruyor.
E yani.
Birinciliğe mi oynuyorsun Ecren?
Biz yapacağız, birinci olacağız değil mi kızım?
Emin misin? Bence Ecren'le ben birinci olacağım.
Çok iyi gözüküyor. Bu ne ya, renkli gibi.
Dur dökme.
Çocukluğumdaki oyuncakların renkleri.
Seninki bebek şey, biz at yapıyoruz. Dur dökme.
Evet, şurada bir atışma izlememiz.
Unicorn'un filmi var bunun. Bu canlı canlı. Onun da filmi var.
Canlı mı diyor?
Var da.
Evet vardı. Adı neydi?
Ee, onu bilmiyorum ben.
Adı neydi? İzledik ya biz.
Parmağınla biraz yedir. Şöyle bastır.
İzledik ama ben bazı filmleri...
Var yani Ecren. Var yani. <laughs>
Evet ama onlar hiç ciddi değil.
Bastır.
Ee, Anna ve Elsa.
Elsa. Elsa şarkısı yok bunun bile.
Şimdi git geri biraz.
İzin ver.
Var. O da şarkı söylüyordu hatta. Ecren filmi unuttun mu yoksa? Neydi? Clipper miydi adı?
El, Elsa ile
Neydi ya?
Hmm.
Anna.
Ondan bahsetmiyoruz.
Bir göster bakayım anneye de.
<gasps> Evet.
Tatlılık görsün, tatlılık.
Mükemmel. Gerçekten çok iyi oldu yalnız.
Aynen.
Ecren.
Biz yaptık mı böyle yaparız.
Ecren sen ne yapıyorsun yavrum?
Bir iş yaparsak hakkını veririz.
<laughs> Ecren de güzel yapıyor babası.
Beni kıskandırmayın ha.
Kıskanır mısın yoksa?
Yok.
Kıskanmaz mısın? Ben de yardım edeyim şöyle. Şöyle. Tuz serper gibi.
<laughs>
Ortayı sökmeyeceksin.
Oldu, oldu anne.
Böyle elinle böyle böyle yap.
Ora hangi renk?
Bakayım.
Ay anne ya.
Sökü, sökme işlemi mi yapıyorsunuz şu an?
Hı hı.
Evet, şu anda sökme işlemi yapıyoruz.
Ama kenarları siyah olacaktı.
Tamam.
Geldim ya.
Siyah olacak işte, siyah için.
Çok mu çekti?
Yok yok, çekebilirsin.
Ben yaptım şimdi.
Hepsini çıkarabilirsin onları.
Arkadaşlar ben yapıp döküyorum valla.
Ecren emin misin? Dur biraz daha yedir bence. Bak yeme, e, hep şey olmamış. Dur.
Ay anne üstüme döküyorsun ama.
Bir şey olmaz ya. Ne olacak Ecren?
Kirlenmek güzeldir.
Kirlenmek güzeldir bazen. Temizleyen ben olmazsam çok mu? <laughs> Ama ben temizliyorsam kötü olabilir. Bak burasında hiç mesela gelmemiş Ecren Hanım.
Her yerini çıkardık.
Dur, bekle.
Evet bu sefer ben yapayım mı Ecren? Bir saniye.
Ben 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 ben.
Lütfen. Lütfen.
Bekle, bekle.
Lütfen.
Tamam.
Lütfen. Oo.
Oo, dünyanın kralı ya.
Kraliçesi.
Kralı.
Kralı değil.
Oo harbi. Eteğinin altı olmamış. <laughs>
Hayır orası böyle bak. Yeşil olacak orası. Beyaz, kar tanesi ve yeşil.
Bak.
Neresi?
Evet burası bak.
Hayır hayır, bak şu dipleri bak. Bak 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 bak.
Hemen şey yaparız biz.
Elçin
Şimdi biz
Ecren.
Allah.
gel siyah.
yapıyoruz.
Oraya değil, oradan değil, buradan buradan. Bak oldu bile.
Evet. <laughs>
Evet, biz siyah çalışması yapmaya başladık.
Ya öf anne ya.
Oldu bile. Düşür bakayım Ecren.
Elçin parmakla bastır bakalım.
Bak nasıl oldu?
Bak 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 nasıl oldu bak.
Bak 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 bak.
Oo.
Şimdi tam renge geçiyorum.
Siz ne yapıyorsunuz?
Tam, tam renge geçiyoruz arkadaşlar.
Dur şimdi değil.
Ten renginde mi geçiyorsun?
Ben ya da kaşını açalım şu.
Hmm.
Elçin simsiyah olacak etrafı.
Hayır. Ay çok güzel.
Ha?
Bundan <laughs> olacak mı?
Arkadaşlar sizin
Ha?
<laughs> Çok merak ediyorum.
kahverenginiz var mı? Hayır baba.
Kahverengi yok anneciğim. Bak burada ten rengi var burada.
Nasıl?
Bak.
Bu kaşını siyah yapmışlar.
Tam. Onu yapacağız. O ayrı.
Hadi baba.
En son kaşları.
Acele.
Önce ten rengini yapman gerekiyor Ecren.
<gasps> Dur tamam, nerede bunun şeyi?
Siyah en son yapacağız ya. Tam fark etmez. O zaman siyahla yap. Bak siyah var burada. Al.
Baba hadi çabuk.
Kullanabilirsin.
Tamam ben şunu yapayım.
Dur. Şöyle acele etme.
Tamam.
Bastır şöyle biraz.
Dökebilir miyim?
Yoğun olsun, koyu olsun. İyice yapışsın Elçin.
Burada siyah var, Allah razı olsun.
Evet.
Evet.
Bir, iki, üç.
Bakabilir miyim? Merak ettim, merak ettim.
Daha bitmedi. Gö- gözleri var.
Çok güzel oldu.
Gözlerini soymamışsın Elçin.
Gözleri de mi siyahtı?
Evet, gözlerinin etrafı siyah. Bak.
Bakayım.
Yapıyorum.
He, evet. İçini değil, etrafını Elçin. İçini değil, içini değil, etrafını.
Orayı değil, orayı değil, orayı değil, orayı değil.
Bırım.
Şuradan, şuradan soyabilirsin.
Evet, oradan. Evet.
Hayır.
<laughs> Ecem.
Recep İvedik.
Recep İvedik.
<laughs> Nuri sesi güzel.
Bakayım.
Allah razı olsun.
<laughs>
Sen Nuri sesi güzeli bilir misin?
Hayır.
Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin.
Çıkardım.
Gördün mü?
Harika.
Evet.
Bakayım.
Güzel mi oldu?
Şimdi
Bakalım. Çok güzel oldu Ecren.
Yes.
Şimdi ten rengine geçebilirsin.
Oh yeah.
ilk önce biraz bastırman lazım kızım.
Ellerini de unutma. Ten rengi ya.
Ay ben burayı karıştırdım, özür dilerim.
Dök şimdi.
Topla bakayım orayı. Siz ne yapıyorsunuz?
Oo.
Bakayım bakayım.
Vay.
Vay!
<laughs>
<laughs> Vay!
Benimki bitti.
Bitmedi daha. Nerede bitti kız?
<laughs> İçinden farklı bir şey çıktı. <laughs>
Baba siyahlar buraya buraya.
Harika.
Ha.
Ne oldu? Kırıldı.
Şuradan kırıldı.
Kürdanı kırdın kırdın.
Oo!
Aha kırdı. Evet çıkarıyoruz.
Onlar vücudu muydu?
Hayır, kenarını çıkardın.
Ay.
Onlar siyah
Ha.
Al.
olacak.
Dök siyah şuralara parmağınla şöyle.
Soymuş muydun vücudunu hiç?
Hayır.
Tamam, o zaman o siyahları yap önce. Evet, siyahları yap. Gel bakalım. Öyle çok dökme anneciğim. Hep dökülüyor yoksa. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Şimdi bu ben ne yapacağım? Bunu nasıl çıkartacağım?
Siyahları yapacaksın Ecren. Elçinde de var siyah. Burada. Bak böyle yapacağız.
Ne yapıyorsun anne ya?
Kızım etrafını yapıyoruz işte.
Buraya da buraya da.
Ha tamam. Ben yapacağım. Ben yapacağım. Aha.
Al yap bakayım.
Hepsini döktüm.
Oldu mu sence? Ben yapacağım, ben yapacağım. Oldu mu sence? Al sen yap. Allah Allah, sinirlendim ya.
Elçin. Verir misin ya siyahımızı?
Ya ben, ama ben de kullanmak istiyorum.
Biz şurada
<laughs> Salt bir. Sanki Nusret.
Aa ben de yapacağım sizden kopya çektim.
Ben de yapacağım. Çekilin. Çekilin. Bakın arkadaşlar, en çok ben.
Dökeyim mi baba?
Ya Nahit ya. Ama bizim çok ihtiyacımız var şu an.
Yedir şöyle iyicene.
Anne kara havaca oldu ya.
Kara Hatice mi oldu?
Kara hacca oldu ya.
Kara Hatice kim ya?
Dur acele etme.
Kafamdan uydurdum.
Dur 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 sakın.
Acele etme.
Dökeyim mi? Baba ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun Nahit? Hırsız.
Zıkıcılık yapıyorum.
Hırsızlık yapıyorsunuz.
Ben dökeyim mi?
Vallahi Alı dökerim vallahi bak.
Hayır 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 hayır. Hayır, hayır lütfen ya.
Ee.
Ee, savaş çıktı.
Ya.
Nahit ya lütfen. Lütfen.
Bize yardım ediyor şu an baban, evet.
Gözü gitti gözü.
Gözünü soymamış. <laughs> Göz...
Tamam, o bir şey olmadı.
Nasıl da çirkefleşti. Gözü gitti gözü.
Biz soyduk vallahi gözünü.
Biz soyduk vallahi gözünü. Ecren gözünü de yapalım.
Bir, iki.
Ya ama olmadı ki ya.
Oldu bak, her yeri simsiyah oldu işte kenarları. Çok güzel oldu.
Yüzü tam rengi ne olacak, onu nasıl yapacağız?
Yüzü burada işte, ten rengi burada, bununla yapacağız.
Yok çık.
Ama önce şu siyahı bir halledelim, ondan sonra oraya
Bizimki bitti mi baba?
Yok.
geçeriz.
Ama ne yaptın
Beyaz yap.
Tam burayı da
Kuyruğunu beyaza
ya?
kaldır.
boyayacağız.
Bitti mi sizin?
Değilsin. Oh oh oh.
Kuyruğumuz kaldı. Kuyruğumuzu da beyaza boyarsak.
Bitirdiniz. Ve de çok güzel oldu. Şöyle yakından göstereyim mi? Arkadaşlar bakar mısınız? Harika.
Arkadaşlar bunun şeyi böyle miydi anne?
Yani çok güzel yaptınız. Bakalım Ecren nasıl yapacak?
Kuyruğunu da sök.
Efendim anneciğim?
Anne bu her yeri siyah mı oluyor?
Hayır. Gel bak ben sana yardım edeyim. Ver şunu bana. Bak şimdi. Şurası siyah olacak ya. Şimdi şuradan çıkaralım. Ama beyazı çıkıyor ya. Gözün orası beyaz.
Alttan yiyeceğim baba.
Evet. Sadece şurasının çıkması gerekiyor. Ama o buna...
Of ya. Benimkisi kötü oldu.
Hayır bebeğim, kim dedi kötü oldu diye?
Gözü kötü oldu.
He? Nahit yardım eder misin? Kameradan açamıyorum. Sadece şu gözünün şurası oldu.
Oh canım benim. Oh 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 canım benim.
<laughs> Hayırdır Elçin, ne oluyor? Ha? Ne oluyor?
Haklı bir gurur yaşıyor kız.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Kuyruğunu boyadı değil mi o beyaza?
Evet, kuyruğu bile beyaz detaylarımız var.
Harika görünüyor. Ece'ninki de şu an çok güzel olacak değil mi Ecren?
Evet, şimdi baba teknik direktör sana geldi.
Yardım edecek. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım ten rengi.
Kır.
Önce dudağını yapalım bak, kırmızı.
Niye böyle?
Kırmızı dur.
Kırmızı. Kırmızı. Ruju yapıyoruz.
Niye bu gözü böyle?
Kızım mavi işte.
Boyadım.
Mavi bebeği.
Ben yap.
Sür.
Burnu da siyah. Burnunu yapmayı unutmuşsun Ecren.
Dur, dökelim.
Burnunu da yapalım. Bakayım.
Çok güzel.
Bakayım, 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 bakayım. Evet çok güzel. Burnunu da yapalım hemen siyaha. Bak burada siyah şeyimiz var.
Elçin kazandı ki.
Açık.
Elçin, Ecen, dök siyah.
Baba şuralarda var.
Kesin Elçin kazandı.
Çok her yere bulaştırma. Tamam, şimdi dök.
Yeterli o kadar.
Ay dur.
Tamam. Tamam. Hemen şöyle.
Bakalım. Bakayım, bakayım. Ay çok güzel oldu. Şimdi ten rengini yapıyoruz.
Şimdi ten rengine yapalım.
Ben ben yapacağım onu.
Ellerini de açmayı unutmayın. Elleri de ten rengi.
Al, su.
Soy bakalım.
Baba buralarını da boyayacağız.
Babam.
Çok güzel oldu.
Elleri.
Ha, elleri de vardı değil mi? Şuradan.
No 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 ben yapacağım. Cam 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 cam. Bunun ucu kırık. Bana başka verir misin?
Bir şey olmuyor. Yardım edeyim. Dur.
Şöyle elini çek anneciğim.
Tamam. Ben yapacağım onu. Ben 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 ben.
Tamam.
Ten rengimiz nerede? Açtın mı?
Açtım.
Hadi bakalım dökelim o zaman.
Evet.
Yavaş yavaş.
Yeşil çok iyi. Ben yapacağım.
Bak, her yere bulaştırmadan aslında çok her yere bulaştırma.
Tamam.
Dökmeler.
Ay ten rengi, ten rengi de olunca çok güzel olacak.
Aynı yere Ecren, Ecren.
Ecren yetmez, dağıtman lazım.
Her yere yap kızım.
Tamam.
Öyle değil, öyle değil.
Tamam tamam.
Babacım, babacım müsaade eder misin? Baba izle.
Tuz eker gibi bak böyle, gördün mü?
Bu tuz değil.
Baban ne kadar profesyonel. Ama tuz gibi diyorum zaten, bu tuz demedim. Ellerini de yapsana Nahit.
Ay ne yaptınız ya gözünü?
Gözü çok güzel oldu Ecren. Elsa'nın gözü mavi değil mi işte? Burada da mavi.
Mavi. Ama bununkisine bak, benimkisine bak.
Evet. Ha, hayır orası <laughs> daha güzel oldu.
Benim çok güzel oldu.
Şimdi gözlerin etrafına fazla bulaşmadan.
Ben Tamam artık kendinizinkisine bakabilir misiniz?
Evet hadi. Şuralar eller, ellerine bastırır mısın?
Ellerini yap sen de.
Siz herkes kendininkisine bakabilir misiniz?
Nasıl yani?
Babam geliyor. Ben
Baba.
Bir
dökeceğim ben.
Hadi bakalım. Yavaş dök, hele gelmesin, böyle yap.
bu tarafa doğru.
Bakayım şimdi.
Oba.
Şekillendi iyice.
Çok tatlı.
Yeşilini yapalım.
Gerçekten çok güzel oldu. Evet, yeşilini yapalım şimdi.
Ben yapacağım.
Dur.
Hadi ben yapacağım.
Yarısını kaldırdık.
Ah, bakayım.
Yeşil açtık mı hiç? Açık var mı?
Yok.
Açacağız yani.
Yok.
Ama açarsan yok.
Yetecek mi? Başka yeşil var mı? <gasps> Yetmesi lazım Ecren.
Ecren.
Çok dikkatli kullanman lazım.
Çok mu?
Ağzını açarsan dökülür kızım.
Sadece bir tane var çünkü.
<laughs> Ağzını açmadan dökemezsin yani.
Çok az.
Ağzını açmadan mı dökmeye çalışıyor? Çok mantıklı. Hadi bakalım.
Tamam kızım tamam.
Yeterli bence o kadar. Evet, tuz eker gibi Ecren. Babanın gösterdiği gibi yavrum. Aferin.
Aşağı. Ha.
Aynen böyle.
Helal olsun dayı oğlu.
<laughs>
<laughs>
Elçin güzel oluyor ha.
Tüh.
Elçin. Birinci bitirdin.
Birinci, ikinci yok.
<laughs>
İşine gelmeyince yeter.
Benim güzel yok.
<laughs>
Yapacaktık ama sanki Ecren.
Hayır yok.
Var var.
Hayır anne yok ya.
Arkadaşlar var mı yok mu?
Yok.
Videonun başında nasıl konuştuk?
Videonun başında nasıl konuştuk acaba? Hatırlamıyorum şu anda ama.
Var diye konuştuk.
Arkadaşlar yok. Hayır dedim ya.
Buraya bak, buraya buraya.
Sana ne için ya?
Kurtlar kaynıyor. Be.
Elçin çok fenasın.
Her yere, her yere, her yere. Tamam sen onları parmakla yedir. Parmakla yedirir misin kızım? Oraları parmakla yedir.
Nasıl baktı sana gördün mü? <laughs> Elçin ne yapıyorsun?
Elçin.
Evet. Son rötuşlar artık. Seninki de çok canlı, çok renkli olacak Ecren.
Biri, birinci ikinci yok. En, en önemlisi güzel olması.
Elçin.
Evet illaki ama bir yok mu?
Yarışma yok. Yok. Var.
Bakacağız, izleyeceğiz.
Ama evet var dedik.
Ne konuştuysak.
Yok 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 işte yok ama ya.
Ama var dedik.
Olup olmadığını videonun başında
<laughs> Ecren belki sen kazanacaksın. Nereden biliyorsun?
ya da ona biz karar vermeyelim.
Kim karar versin?
İzleyen e, arkadaşlarımız karar versin.
Tamam, o zaman oylama yapalım. Evet arkadaşlar, Elçin'inki güzel oldu diyorsanız, Elçin'in, e, Ecren'inki güzel oldu diyorsanız, Ecren'inki güzel oldu diye yorumlarda
Aynen. Biz karışmıyoruz. Anne baba olarak karışmıyoruz.
Ben yapacağım dur.
belirtebilirsiniz.
Bir dakika.
Bakalım e, en çok yorumu kim alacak?
Dökme.
Ecren mi, Elçin mi?
Arkadaşlar bakın babamın tepesindeyim.
Hiç inmiyorsun zaten oradan Elçin. Yer yapacağız sana orada. <laughs> Babanın tepesinde. Rezerve Elçin'e ayrılmıştır.
Baba tamam.
Evet. Hadi bakalım dök.
<laughs> Bu tarafa doğru dök. Böyle yani. Şöyle. Huhu!
Çevir bakayım buraya. Bir şey söyleyeyim mi? Cidden çok güzel oldu. Bak şimdi görselle yan yana getirelim. Getir bunu şöyle. Onu da getir hayatım. Bakın bu görseldeki bu. Ecrin'in yaptığı ise bu.
Anne burası kaldı.
Bence aynı oldu. Hayır, beyaz bak. Kalmadı orası. Ee, bu saçındaki yıldızlar da beyaz. Yani birebir aynısı oldu. Yanlış bir boyama yapılmadı. Siz de görüyorsunuz. Elçin'inki de burada ve bizim görselimiz de burada.
Çok aynı.
Bence senin görselin tamamen aynı değil. Çünkü bunun da <laughs> kırmızı olması gerekiyordu. Evet bak burası kırmızı ama sen burayı siyah yaptın. Yanlış yere açtığın için. Ee, diğer taraflar çok güzel. Aynısı gibi oldu. Değil mi arkadaşlar? Aynısı gibi olmuş.
Arkadaşlar, burada bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Burası kırmızı, burası mavi.
Aa evet. Evet. Çok önemli bir ayrıntı yakaladın Ecren. Yani bu da demek oluyor ki siz çok hata yapmışsınız.
Burası kırmızı.
Hayır.
Bakın şurası kırmızı, burası mavi.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, Ecren doğru söylüyor.
O, tamam. Ee, ben buradaki e, hataları sana yapmış olduğum yardıma aktarıyorum.
Öyle mi diyorsun?
Eşleşelim.
Öyle mi diyorsun?
Evet tabii. Ona biz karar vermeyelim. İzleyiciler karar versin.
Bakalım Ecren. Tebrik ediyorum seni. Güzel.
Bizim hiç yanlışımız hiç yok.
Dikkatinden kaçmadı. Evet arkadaşlar, genel olarak bu şekilde. Ben Ecrin'inkini de Elçin'inkini de çok beğendim. İlk denemelerine göre gayet güzeldi. Siz de e, eğer ki Ecrin'inki daha güzel oldu diyorsanız
Başarılı.
Burası terlemiş.
Ecren, yoksa Elçin'inki daha güzel oldu diyorsanız yorumlarda Elçin yazabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Kapanışımızı artık yapabiliriz.
Bu tarz videolarımızı sevdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese hoşça kalın. Görüşürüz.
Evet, lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.